Sevgili ve saygıdeğer YouTube halkı, ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyfiniz nasıl? Umarım o da iyidir. Bugün kelebek. Arkada şu kelebekler var. Kelebek bölgesi arkadaşlar. Şu işaretlediğim yer var ya. Arkada yaptığımız mantık. Sadece kelebek bölgesi, kelebek kanat bölgesi lootlarıyla oynama challenge. Orası da katkı oluyor. Derken direkt kanat bulduk. Şu lazeri bulabilirim. Daha sonra kanser ediyor beni. Gelen giden, uçan kaçan, fırlayan var mı? Yok. O da güzel. O da güzel. Yapacak bir şey yok. Nasılsınız? İyi misiniz? Bayağıdır görüşemiyoruz. Bayağıdır uzun video atmıyordum. Çünkü shortslara yöneldim. Şundan dolayı shortslara yöneldim. Abone gelsin dedim. Bir seri başlattım. doksan günde üç bin abone, üç bin diyorum yani. üç bin. on bin abone olma challenge diye. Başlarda güzel gitti. Güzel aboneler geldi. Çok iyi oldu. bin abone olduk. Sonunda bin abone oldum. Çok iyi. Bu beni mutlu etti. Abone sayımız bir bin onu geçiyor. Bir bin dokuza düşüyor. Bunu ben en son birkaç, yaklaşık bir ay önce falan yine aynısını yaşamıştım. İki ay boyunca full aynı sayıda kalmıştım. O benim çok sinirim bozmuştu. Aşırı sinirim bozmuştu. Yine inşallah aynısı olmaz diye umut ediyorum. Şunu atalım. İnşallah yine aynısı olmaz. Ciddi söylüyorum, olmaz. Sinir bozucu bir durum çünkü. O yüzden. O yüzden inşallah güzel şeyler yaparız. Dediğim gibi bin abone geçtik. bin abone özel bir çekiliş yapacağım. Ama şu an onu nasıl yapsam diye düşünüyorum. Yani sadece YouTube'a özel mi yapsam yoksa geri kalan platformlarda katsam mı diye düşünüyorum çünkü. Sadece yani YouTube'a özel öbür, öbür, öbür taraftakiler de insan. Canı var. Değil mi? Şuralar şeyde sınırda. İyi tamam, bu evde sınırda oldum. Sıkıntı yok. Sıkıntı yoktur babacığım. Biri geldi. Lan! Korktum lan. Allah belanı vermesin senin. Korktum. Biri daha. Sen beni oradan vurabiliyorsun. Biliyorsun değil mi? Ha? Lan! Ya ismine tüküreyim senin. O nasıl isim? Be geri zekalı, be aptal, be namus. Neyse tamam. Ben adam geliyor diyorum ama nereden geliyor diyorum onu anlayamadık ama neyse. Hallettik. Araba. Kardeş. Kardeş. Bana ara araba getirdin. Buradan oraya gider mi? Cık.
Bir şey söyleyeyim mi? O ağaca çarptığı için durmuş. Geçmiş olsun be. Görülmüş kazadır. Der geçeriz. Şu P U B G'ye en sevdiğim gelen özelliklerden birisi de şu otomatik araç kullanımı. Gerçekten çok iyi. Yani kim düşündüyse aklına sa- sağlık diyorum yani. Evet, Pochinki'de ses seda var mıdır? Ses yok. Bir şey yok. Ama red zone var orada. O yüzden oradan gideceğiz. Geri dönelim. Yani görüyorsunuz değil mi? Bakın. Sıfır çiziyorum ha. Lan! Bu ne lan? Bu ne lan? Ana. Alayım. Benim hatuna veririm. Sever çiçekleri. Ses var. Ama red zone'dayız. Öyle bir sıkıntı da var. Drop var. Drop'a gideriz. Ses burada. Burada. Dur, dur. Önümde de var. Gördüm onu. Bu tamam. Şu rezonla bir dur çıkayım. Yani çıkayım diyeyim. Rezon beni bulmadan ben şöyle bir dursam ne olur? Beni bulmadan, beni vurmadan. Biri daha vardı. Bu nerede? Şu an burada. Bir şeyler dönmüş. Bir şeyler yok. Şu rezon artık bitse mi? Lan. Çıksana bir daha. Çıksana bir daha. Çıksana ya. Çıksana bir daha sen. Çık ufak bir şimdi ufak. Ya elim şuradan dur. Elim şuradan kaydı. <laughs> O sprey atamadım. Çünkü pek dışarıda çıkmak istemiyorum derken tamam onu aldık. Değil mi lan? Rezon bitsin, ben buradan çıkayım. Ne diyorsunuz? Önce şu rezonun çıkması lazım. Benim buradan çıkmamı istiyorsanız rezon bitmesi lazım. Son dışarı çıkmam. Konuşamadım. Çıkar mısın bir daha? Çıkar mısın? Çıkar mısın? Allah belanı vermesin. Çık artık. Çıksana be evlat. Allah belanı vermesin senin. Bekle gel lan buraya sen. Gel gel gel. Ya Allah'ını seversen bas artık şuna.
Tövbe estağfurullah. Allah belanı versin. Bak, bak hareket edemiyorum. Allah belanı versin, hareket edemiyorum. Ya ekranımda şöyle bir şey var. Bak şunu görüyor musunuz? Bak şunu. Şu, şu belası var. Bu ara sıra çıkıyor. Tamam mı? Hareket edemiyorum bunun yüzünden. Bu Allah'ın belası şeyi yüzünden. Ne olduğunu bilmiyorum. Bütün ayarları kapattım. Komple sıfırladım. Hala şundan kullanıp kurtulamıyorum. Ya şunu bilen yazsın. Allah için şunu bilen yazsın ya. Şundan, şundan beni kurtarın Allah rızası için ya. Geliyorum. İn oğlum aşağıya. İn aşağıya. Ne yapıyorsun müptezel? Lan! Lan! Ya. Sıradaki. Boşver şunu al. Patlayacak. İyi, güzel. Biri mi geldi lan? Birileri var mıdır? Pek sessiz duruyor ama sessiz zaten dese pek olur derken bak dur. Sıktı ama bir saniye. Üstümde bu. Neymiş? Burada değil. Neredesin ulan? Dur. Ama bu üstte. Bu üstte. Beklesene ben şunu bir basayım. Bekle. İyi ki dibe girmişim. İyi ki dibe girmişim. Benim bir bombam vardı. Acaba diyorum şöyle bir şey yapsam. Gider mi? Çatıda. Sen orada millete niye rahatsızlık veriyorsun? Hı? Sen orada millet, millete niye rahatsızlık veriyorsun Volker? Amacın ne yani? Söyle, halledelim onu. Şu bakiyi çek. Şu bana burada moli atan şahs. Burada değil. Anladık.
Nerede onu bilmiyorum. Şöyle bir uçsam ne olur? Hı? Karşımda şeyler var, çatışanlar var. Bir onlara uçacağım da. Gördüm. Kör saldırmayalım, kör saldırmayalım. Kör saldırmayalım diyecektim. Kör saldırdık. Olsun, yapacak bir şey yok. Başka var mı lan gene? Yok mu? Bu kadar mıydınız? Soyunuzu mu kuruttuk? Yaparız. Böyle şeyler derken silah sesi daha duydum. Eski kilise yeni şey anlamadım ama ne olduğunu çözemedim daha. Burası eskiden kiliseydi biliyor musun? Kiliseye başka bir şey yapmışlar. Buradan sıkan... Oğlum bak siz benim yerimi belli edeceksiniz. Vururum sizi. Mermi harcatırmayın bana. Nerede la bu? Kaldırmanın orada. Ben de o zaman kaldırmayı gördüm. Gördüm onu. Gördüm onu. Bana geçen gün yapılan bir şey yapacağım. Çok sinirim bozmuştu. Dur lan. Ken sıkmaya başladım. Tamam. Geçen gün bunu bana yapmışlardı. E ne yapalım, dayak atmadan, dayak yemeden dayak atmayı bilmiyoruz. Öğrenemiyoruz. Öyle bir sıkıntımız var. Sıkıntımız hayır. Hayır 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 dur. Dur. Dur lan, bas artık. Allah'ın belası. Allah'ın belası. Allah'ın belası. Allah'ın belası. Allah'ın belası. Bu sefer kara şövalye olacağız değil mi? Bu da güzel. Onu da olursun kardeş. Loot'a devam. Biri gelmiş lan. Burada aslında. Yani. Hiç risk atmaya gerek yoktu. Şey var. Lan oğlum. Ölsene artık ya. Allah. Sayficim. Bir daha var. Zaten sıkıyorum ha. Ben nerede olduğunu bilmiyorum. Göremiyorum da.
Şu hıyarda var mıdır acaba? Sıktı uzaktan bir işareti gördüm. Gördüm. Doğru görmüş. Benim şu karşıdaki evdeler. Zamanında değiller. Gördüm. Ne yapıyorsun oğlum sen? Abuzer ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun evladım? Abu. Gelin bakalım. Ne yapıyorsun lan sen? Ben müptezel. Ne yapıyorsun sen orada? Böyle böyle gidiyor. Ne yapıyorsun sen? Ben de alacağım. Seni dur. Almadan önce taşımam lazım. Getirelim. Gel. Şunu almamız lazım. Araba. Gördüm. Vursana ulan. Bir tane bir bilemedik. Bak yine basmıyorsun. Bak yine basmıyorsun. Beni sinir ediyorsun. Adam iki ateş arasında kaldı değil mi? Neyse kardeş sen merak etme. Çıksana bir daha. Tamam. Çıktığın için teşekkür ederim. Arabanın canı ne durumdadır? Seni var. Can. Bakalım. Var. Allah belanı vermesin. Düşmeydi miydi? Çıksana bir. Lan. Oğlum arkandayım arkanda. Yanlış pik atıyorsun. Yanlış pik atıyorsun dur lan. Lan yanlış pik atıyorsun. Ben de gördüm. Tamamdır. Araba arkadaşımızla vurduğumuza göre buradan defol gidebiliriz. Ha, gelen varsa vururuz, orası ayrı konu. Kapatalım şöyle. Alev gizleyen aldık. Ondan, ondan da bir şey olmaz ya. Bir tane alev, alev gizleyen nedir? Namlucudur. Arabayı yalnız bırakma şeklim nasıl? Hacım nasıl olmuşum? Bir yorumlara yazın. Değil mi? Arabayı nasıl alacağız lan?
Bunu da benden başkası yapmaz herhalde. Çıkabildik. Dön lan. Var. Ölecek misin artık? Ölmeyi düşünüyor musun? Tamam. Adil'cim teşekkür ederim öldüğün için. Şimdi ben burada ne yapacağım biliyor musunuz? Tamam. Gatka'ya gideceğim tekrardan. Tekrardan Gatka'ya gideceğim. Oradaki kalan lootumu da alacağım. Sonra zaten orası alan dışı kalıyor ama benzinim az olduğu için direkt şu buggy'yi alacağım. Yol üstü bir Pochinki'ye uğrarız. Adam varsa vurur veya vuruluruz. İnşallah vururuz ama yani amacımız vurmak, vurulmak değil. Pochinki'ye girip oradan Gatka'ya uğrayıp sonra tekrardan bir Georgopol yapıp adamları vurup burası inşallah win alma işidir. Amaç o. Amaç o yönde. İstek, istek o yönde. Lan! Ölecek misin artık? Lan yalnız var ya. Daha var. Lan öl. Pinky Mink öl. Yalnız vurmam nasıldı? Vurmam nasıldı? Çok iyi değil miydi? Vuruşumu beğendiysen kanka like atabilirsin. Bu. Tamam. Şurada birisi var büyük ihtimalle. Çiçekleri vurmuş. Gördüm. Şurada.
Marked a location.
Bir araba daha var. Seni araba yedirdik de. Arabayı patlatsam geldi buraya.
Arabada mı? Adam öldü mü? Bilmiyoruz. Ama buradaki nereye gitti? Oy. Bomba ha. Dur burada. Aşağımda. Tam aşağısında ama nerede? Ben üstte bir sansın hala. Bombam var. Nerede tam olarak? Şurada. <clears throat> Tamam. Bunu hallettik. Bunu da hallettiğimize göre yana devam edebiliriz şimdi. Allah belanı vermesin bas şuna. Kurban olduğum canım benim bak. Basacaksın. Adamı vuracağım bitecek. Tamam mı? Canım benim. Kurban olduğum canım benim. Lütfen yapma tamam mı bak. Sen iyi geçinelim bak. Sen iyi, iyi anlar biriktirelim. Şu an yerim iyi. Bir tık daha mı iyi etsem diye düşünüyorum. Çünkü yerim bayağı açık, tamam yerim iyi. Ama insanların aklına gelebilecek bir yer. Şu araba benim kafamı karıştırıyor ama. Oradan bir şey geldi ama. Araba. Bak şu an gördüğünüzü ben yapmadım. Yemin ederim ben yapmadım. Nerede bu? Nerede bu? Bu, bu da aşağıda. Bu. Lan.
Öl. Tamam. Keskincim. Sana çok keskin oyunlar. Lan iki kişi kalmış. Ana. Şu alanda iki kişi kaldı. Neydim? Şunu da at. E bir alan, alan dışı gitti. Lan keşke şunun üstünden inmeseydim ya. Şurası alan dışı kalıyormuş. Alan içinde. Hop. Tamamdır. Güzel. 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 Win'le bitirdik. Güzel oldu. Güzel oldu. Evet arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Maçı win aldık. Toplamda on altı kilimiz oldu. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz abone olmayı, video like atmayı ve fikirlerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.